Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte madcity oynuyoruz arkadaşlar. Yani Roblox'ta madcity oynuyoruz. Bir sonraki bölümde Roblox'a ne gelmesi istiyorsanız onu yazın arkadaşlar yorumlara. Tabi yorumlara çıksa. Şimdi tripodla çekiyorum. Güzel gözüküyor bence. Evet, güzel gözüküyor. Şimdi gidiyoruz, savaş var. Biz normalde kardeşimle hile yaparak kaçırdık buradan. Kardeşim polis oluyordu, ben ona kartı veriyordum. Anladık anladık hadi. Ben ondan kartını çalıyordum. Sonra o hırsız oluyordu. Gidiyorduk beraber helikopter alıp kaçıyorduk. Taş bulduk. Craft yapabilirmişiz. Savaş var dışarıda. Ne kadar güzel. Pistol işte bu. İşte bu. Kim sıkıyor lan? FBI geldi. Abi ben bu adamla sürekli karşılıyorum. Ama ben ne yaptım? Bana vurma. Adam bizi vuruyor arkadaşlar. Aç aç. Kardeşim aç kapıyı, kapıyı aç. Kapıyı. Kapıyı aç. Kapıyı aç. FBI geldi. Kapıyı açsana it. İt ya. Allah'ım. Kapıyı aç kapıyı. Türk mü bu? Allah'ım. Türk olsaydı iletişime geçerdim. Bir de arkadaşlar benimle arkadaş olmak istiyorsanız neredeyim bakalım ben. Durun arkadaşlar. Bakın ismim burada çıkıyor. Şöyle göstereyim hatta. Bakın ismim şu. Mehmetciğim. İsmim Mehmetciğim arkadaşlar.
Reis yürü be. Arkadaşlar kardeşim de geliyor. Yusuf polis ol.
Ha, arkadaşlar.
Arkadaşlar size dediğim o şey yapacağım. Yusuf hadi şeyini al.
Ha, neye?
Oyuna gir. Polis ol. <laughs> Arkadaşlar size dediğim o şey çok komik.
Arkadaşlar biz böyle bir şöyle bir taktik bulduk.
Ama Yusuf numara yap. Söyledim, söyledim. Çok güzel, ekranı çok güzel çekmiyor mu Yusuf?
Çekiyor.
Üf üf üf, cillop cillop.
Arkadaşlar ben polis oluyorum abim şu an hırsız benden kartımı alıyor. Şöyle ben hırsız alıyorum. Birlikte kaçıyoruz işte.
Yusuf.
Şöyle
Yusuf abicim neredesin? Aşağıda mısın, yukarıda mısın? Yukarıdasın. Aşağıda mısın?
ikili kapıdayım abi.
Oğlum neredesin?
İkili kapı.
Oğlum sen ne ara çıktın ya? Ha, doğru ya, sen hırsız değil.
İkili kapı. Ben şeyin yanına geliyorum. Geldim. Buraya.
Gel. Gel bana.
O buraya geldi.
Bana pickpocket'ından ver. İlk önce bu şeyi veriyor arkadaşlar. Bir de gördüğünüz gibi saçlarımız aynı, kardeşlik bu.
Evet kardeşlik. Sadece kulaklığım var.
Lan pickpocket'ı alamadım.
He?
Yusuf pickpocket'ı alamadım, bir hareket etme.
Ben dikkat etmiyorum.
Allah'ın belası. Pickpocket'ı ver. Yusuf sen niye direkt? Heh gel. Çabuk hırsız ol. Hırsız ol. Yusuf hırsız ol. Üf üf abi telefon hangi marka?
Allah.
Surprise.
Oldu mu abi?
Gel hadi. İkili kapı. Ya, enayi orada bıraktım. Gel Yusuf hadi. Abicim.
Abi.
Gel.
Abi. Abi.
Yusuf şımarma.
Şımarmıyorum.
Gel hadi. FBI. FBI.
FBI, FBI.
Yusuf gel.
Üstünü al.
Tamam.
Yok, üstünü alma. Şeyde alayız.
Yusuf gel. Benim karakterim beyaz değil normalde arkadaşlar. Işıktan öyle gözüküyor. Yusuf hadi gel yukarı. Arkadaşlar kaçıyoruz. Yusuf hadi. Gelsene lan yukarı.
Kötü. Kötü. Kötü.
Süper kötü. Alış artık şunu.
Süper kötü.
Kaç oğlum kaç.
Süper kötü.
FBI. Arkadaşlar bir de ben bilgisayardan oynuyorum. Anlarsınız herhalde.
Ay şaşırma. Bin.
Lan.
Bindim.
Dur ben bir de başkalarına bakacağım burada. Kırdım. Bakalım bakın. Yes. Yusuf gel gidiyor. Arkadaşlar biz burada mücevherci soyduk. 30 elmasa 5000 veriyor. Tekrar soy. Anam! Allah ceza. Yes, bu at. Ha, bu at botmuş lan. Yusuf gel. Maalesef Yusuf gel. Yusuf. Bin abicim. Arkadaşlar ben bu atı araba sanıyordum, botu. Hadi bin. Batıyoruz. İçinde mavi şeyler var. Gel. Lan Yusuf sık sık.
Lan.
Allah'ım.
Lan bu flash.
Kaçıyorum. Allah'ım. Sıkarsa Yusuf.
Biz ondan daha hızlıyız değil mi? Ben artık çıkmayı bırakacağım.
O bizden hızlı.
Ya bak.
Bizi peşimizi bıraktı.
Ay duyuyor musun? Şey diyor.
Ses çok kötü. Minecraft'taki bug olmuyor.
Arkadaşlar şimdi burada üst şarkımızı alacağız. Şöyle adamı öldüreceğiz.
Ben aldım ki.
Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar, böyle bir şey.
Koş. Arkadaşlar bir de tatilimiz hayırlı olsun. Tatilimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Tatilimiz hayırlı olsun. Hayırlı hayırlı. Daha çok hayırlı. Yusuf şimdi bizim acilen mücevherci soymamız lazım.
Ben geliyorum. Hı hı.
Çok şuradan silahlara.
Al şuradan silahları.
AK-47. Bas. Bana ver şuradan. Bunu da alırım. Da var. Daha fazla. Yusuf hadi gel gidiyoruz.
Al şunu. Al şunu. Aç ben almayacağım. Boşuna paya.
Yusuf o gerçekten koruyor.
Ben almayacağım.
Hadi gel.
Ben bomba da aldım. Kocaman kılıç da aldım, bıçak kılıcı.
Yusuf gel. Yusuf o balata. Balata diyorum ya. Pala.
Palayı aldım. Bomba aldım.
Aha mücevherci açık. FBI.
FBI, FBI, open the door.
Kapanmadan girmemiz lazım.
FBI, FBI, open the door. Abi telefondan çok garip görünüyor.
Bilgisayardan daha canlı gözüküyor niyeyse.
Evet.
Abi kapandı ya. Gel.
Aşkım arabayı çeksene be.
Ya gerek yok. Yusuf hadi gel soyacağız. Yusuf hadi girişe gel. Yusuf.
Yeşil buluyorum. Arkadaşlar merhaba.
Al.
Ben yeşim yapıyorum.
Gel. Hadi yürü. Gel artık.
Aş bunda da diyor.
Bugün para kasma günü. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. Şurayı bir soyalım. Yusuf hadi gel. Yusuf biz buraya nasıl şey yapmıştık?
İkimiz çıkalım.
Olmuyor. Gel bankaya gidelim. Arkadaşlar çok fena bir yere araştıracağım. Ha.
Ay ben önündeyim ha.
Dur. He.
Ben önündeyim.
Gel gel.
Önündeyim gel. Oha oradan mı çıkarttın?
Bekle. Kamera.
Lan bir yandan ışık geldi.
Kamera mı? Bendendir o. Neredesin lan velet? E Allah ben burada yokum. Geliyor it. <coughs> Yusuf kaç. Yusuf gel bir şuraya. Arkamızda bir tane abla var. Anladık anladık. Bu Yusuf bin artık.
Bindim. Çabuk gel. Ablam üstünden de geçiyor.
Gel Yusuf.
Atla.
Gel hadi.
Korkuyor mu abla gelecek diye.
Yusuf aşağıya hileyle inebiliyorsun. Orada bir sürü altın var.
Aşağı mı?
Evet.
İnelim o zaman.
Hileyle. Şaka şaka Yusuf, aşağısı yok ki. Yusuf hem biz Roblox hilesi bilmiyoruz ki. Whoop. Arada pro parkurcu. Bunu da söyleyeyim. Söyleyeyim dedim. Yusuf gel.
Patlasın.
Gel gel Yusuf, sana hasar gelmiyor.
Gel lan.
FBI. Para bizde. Şöhret bizde.
Bayağı bizde. Bayağı bizde.
Yusuf seni çekmiyor. Şu. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi paralar alıp kendi üstümüze gireceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.